Yalnız var ya, ben anladım, çok güzel bir oyunmuş, çok zevkli.
Nasıl bir oyun?
Hayır, Berkay bunu bu kadar çok istedi. Aslında hiç sana göre bir oyun değil Berkay, söyleyeyim. Birazdan açınca sen hayal kırıklığına uğrayacaksın.
2-4 yaş ama Berkay birkaç ay sonra.
Hayır, 2-4 yaş değil canım, düzgün okusana. Ne yazıyor orada?
Aa, player.
2-4 oyuncu diyor.
Ben görmedim de.
2-4 oyuncu. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Berkay çok keyifli. Neden keyifli Berkay arkadaşlar? Çünkü bir iki günden beri şu kutunun peşinde koşturuyor Berkay, bu oyunu açmak istiyor. Ama hayal kırıklığına uğrayacağım Berkay. Hiç senin hoşlanacağın tarzda bir oyun değil bu. Sen dur dur, bir elbiseni bir gösterelim seni. Senin elbisen ne kadar güzelmiş böyle.
Tabii ki.
Neden tabii ki? Söylese.
Çünkü onu ben seçtim.
Hayır, tabii ki ben seçtim arkadaşlar. Gene Elif'in bu elbisesini de ben seçtim. Bence çok güzel bir elbise. Çok şık oldu valla.
Bence de.
Şimdi bir tane en son bir tane senin
Pembe elbisem vardı.
onu koymuştum Instagram'a.
Mor elbisem vardı.
Moru koymuştum, bir de bu.
Bir tane ananaslı vardı.
Ananas diye hatırlamıyorum ben. Bu üçünden hangisi daha güzel bakalım arkadaşlar, yazsınlar Instagram'a. Bunu da atacağım videosunu, şeyini, fotoğrafını.
Bence en güzel o pembe olan. Bence pembe olan.
Pembe olan mı? Bence o şey olan dün mü giymiştin onu?
Sincap.
Evet, sincaplı olan bence güzel. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Çok zevkli bir oyunumuz var şimdi. Bir akıl oyunu.
Biz hala bilmiyoruz. Biz üçümüz bilmiyoruz.
Akıl oyunu. Nasıl?
Sadece sen biliyorsun.
Aslında ben demiştim size bakın buna öğrenmeye çalışın diye ama öğrenemediniz. Sonunda ben öğrendim arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Nasıl olacak? Akıl, zeka oyunu aslında. Yani ama diğer zeka oyunları kadar sadece konsantrasyona dayalı bir oyun değil. Aynı zamanda 4 işlemi de iyi ve hızlı yapmanız lazım.
4 işte.
4 yani toplama, çarpma, çıkarma, bölmeyi de iyi ve hızlı bir şekilde yapmanız lazım.
Ters taraf.
Evet. Şimdi Berkay, Allah'tan 4 tane var da bir tanesi Berkay'a kalabilir.
Evet.
Yoksa Berkay olay çıkartabilirdi. Şimdi bunlardan her birisini birimiz alıyoruz.
Hepsi aynı mı?
Üzerindeki sayılar aynı. Hiçbir birbirinden farkı yok hepsinin.
Doğru. Evet.
Hangisini alırsanız alın. Şimdi bir de bu halkaları çıkartacağız. Herkes bir tane renk seçecek.
Ben kırmızı kırmızı benim.
Olabilir, fark etmez. Herkes bir tane renk seçecek sadece.
Evet.
Berkay'ınkini parçalamayın. Berkay'ınki bütün kalsın.
Wow.
Vav, 3 tane de zar var. Evet. O zarları ben size oyunu kısaca anlatayım arkadaşlar.
Baba
Şöyle.
bunlar ortaya mı koyacağız?
Onları şimdi yapıştırmayalım. Onları bilmiyorum nereye yapıştıracağımızı.
Burası ortaya.
Hı? Aa, evet ortaya her bir renk.
O zaman ben yapıştırayım.
Seninki ne renk olacak?
Kırmızı.
Kırmızı mı? Benimki yeşil olacak. Berkay sen hangi rengi alacaksın?
Berkay mavi kaldı.
Sonra bu halkaları çıkaracağız. Halkaları
Bir dakika Berkay.
benimki yeşil. Heh.
Bir de anladım.
Şimdi mesela nerede? 3 tane zarı bulayım bak. Bu 3 zarı birden atıyoruz. 6, 6, 1 çıktı değil mi? İlk önce mesela 13.
13.
13'ü varsa sen de 13'ü kapatırsan önce sen kazanıyorsun.
Hayır, ilk önce sayı değil mi yiyeceğiz mi?
Anladın mı? Hayır, hemen alıp kapatacaksın. Ondan sonra da nasıl o sayıyı bulduğunu söyleyeceksin. Ama mesela 13 bulman da şart değil. Mesela ne yapabilirsin? 6 eksi 1 dersin 5. 5 artı 6 dersin 11.
Hı.
11 de mesela burada varsa, evet 11 de varmış mesela. 11'i de kapatabilirsin. Önce kim kapatırsa o kazanıyor. Veya mesela ne yapabilirsin?
Anladım.
Şimdi ne çıktı mesela? 4, 4, 3, 1 çıktı.
8.
8 mesela bir toplayarak, üçünü de toplayarak buldun. 3 kere 4 12 dersin. 12 eksi 1 dersin 11 olur. O da bir sayı mesela. Yani hangisini bulursan, önce kim bulursa ve yaptığı işlem doğruysa o kazanıyor. Hazır mısınız? Parmaklarına ne oldu parmaklarına? Göstersene arkadaşlara. Arkadaşlar Elif çok değişik bir çalışma yapıyor evde. Ne yaptığını söylesene.
Sakızdan kalem.
Arkadaşlar dünyanın en büyük sakızını yapacakmış <laughs> Elif.
Hayır, sakızdan kalem yapacağım.
Kalem yapacaksın. Kocaman kalem yapacaksın. Bu LOL bebekten çıkan sakızlar bizim duruyordu arkadaşlar bir yerde. Onların hepsini birleştirdi. Kocaman bir sakız yaptı. Göstersene arkadaşlar, onu getirsene.
Tamam. Tamam.
İyi de daha hiç büyük değil ki kızım. Daha çok küçük ya bu. Daha, hani daha büyük yapacağım diyordun.
Evet, yapacağım.
Kırmızı şuradan mı geldi? Aa, benim elimi de boyadın Elif ya.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Yapacak yapacak oldular.
Şimdi ben size söyleyeyim, bu oyunda kesinlikle sürprizini oynuyoruz. Çünkü sizin şansınızı ben sıfır, elde var sıfır görüyorum.
Sıfır elde var sıfır.
Hiç şansınız yok ya. Ben kesinlikle bu oyunu kazanırım, size söyleyeyim. Neyine istiyorsanız ona oynayabiliriz. Tabii artık nasılsa otele gitmek diyemiyorsunuz. Paris'e gitmek diyemiyorsunuz. Çünkü hiçbir yere gidemiyoruz arkadaşlar. Bahçeye çıkabiliyoruz hiç olmazsa.
Evet.
O da bir şeydir.
Bahçe oyunu yapacağız.
Evet tamam.
Oh!
Ne istiyorsun söyle.
Bahçe için salıncak istiyorum. Ahşaptan.
Oo, salıncak mı hamak mı?
Çok güzel.
Hamak demek istiyorsun sen.
Yok, salıncak.
Kızım ahşaptan salıncak nerede, ben görmedim hiç ya.
Var.
Var var.
Ahşaptan salıncak.
Evet var. Ama o plastik şöyle buradan kapalı değil, açık olacak.
Tamam. Nasıl kazanamayacağınız önemli değil. <laughs> Anladım.
Arkası da önü de.
Sen ne istiyorsun? Annen de hamak istiyor. Tamam. İkiniz de kazanamayacağınız için hiç önemli değil. Ben sizden çok fazla bir şey istemeyeceğim. Tamam. Ben de yeni bir tane telefon istiyorum sizden. Aa, ne var canım tabii ki.
Oo.
Sizin hamak sanki ucuz mu? Telefon da aynı değerleri. Evet başlıyoruz, tamam mı? Kabul müsünüz?
Evet ama sen aç. Yok, ben açacağım.
Yo, kim isterse o alsın. Benim için fark etmez.
Tamam.
Evet.
Tamam.
8.
8.
Hayır, koyacaksın koyacaksın.
Я сказала tamam.
Tamam değil. 8 yok ki zaten.
8.
Aa, var mı 8 ya? Aa, ben göremedim 8. Benimkinde niye yok 8? Aa, varmış. Elif koydu vallahi, bravo. Tamam. At bakalım.
Koydum.
9.
Ben koydum.
7.
Ben birinci.
Lera koydum olur mu canım, öyle söyleyeceksin ya. Tamam.
Ama ben
7.
Tamam tamam oldu, tamam tamam, siz kazandınız, siz bildiniz.
Baba 7.
Tamam kabul ettik ya ama bağırdınız ha. Tamam.
7.
Hayret bir olay. Demek ki bu oyun bayağı bir çekişmeli geçecek. Benim hazırlanmam lazım. Biraz konsantrasyonumu toplamam lazım.
Elif yedi yok. Neden Elif'in iki tane şimdi?
Hayır Elif 7'ye koymayacaksın. Anne koydu önce.
Hayır.
Aa, önce koyan kazanıyor kızım. Normalde ben aslında koymuştum ama hadi annene acıdığım için kabul ettim.
Abi sen 9 yaptın.
O 9 da doğru ki.
Aa doğru ya.
Yani 9 da doğru. Hangisini mühim olan
Karıştırdım.
3.
oradakiler.
3.
Aa, hayır hayır.
Ben birinci.
Annen daha önce yaptı Elif. Vallahi. Ama bağırmak faydası yok. Koyacaksınız. Bak burada video var. Ben videoda görüyorum kim birinci koyduğunu. 14 koydum, ben koydum.
14.
Bu sefer ben koydum valla.
14.
Hiç şeyiniz yok.
Ben.
Hiç şansınız yok bu sefer. At bakalım kim atıyorsa.
Sen al.
<laughs> Ne oldu demin atmak istiyordum, vazgeçtin değil mi?
Sen al, sen al.
Çünkü atan kaybediyor aslında. Vakit kaybetmiş oluyor. Ya da şöyle atabilirsiniz bak.
Hey!
<laughs> Şaka şaka, hayır bu sayılanmıyor, bir şakaydı bu.
Hey!
<laughs> Hayır atıyorum ya, benden atmamı istediniz. Şöyle yapabiliriz bak. Kapatırız, aynı anda açarız, tamam mı? Üçümüz de aynı anda görürüz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Olmaz. Oo, nerede?
10, 10, 10 ben koydum.
10. Ben yok, sen koymadın. Ben koydum.
O nerede ki?
<laughs> Onu gördüm de koyamadım.
O nerede?
Ters elimde olduğu için koyamadım.
Baba o nerede?
10 burada.
Aa.
Vallahi bravo be. İyi gidiyorsunuz.
3, 1.
Ama birazdan zorlaşacak bu. Birazdan o sayıyı bulmaya çalışacaksınız. Şimdi her sayı var, onun için rahat rahat koyuyorsunuz.
Ben görmedim.
Bir saniye bir saniye. Dışarı çıktı zaten, olmaz.
13.
13.
<laughs> Elif koydu bu seferlere.
Evet.
Vay be, çok zevkliymiş oyun ya.
Evet.
7.
Nerede yedi?
<laughs> 7'yi sen koydun ya Lera.
Aa, evet.
Çok iyisiniz ya. Vallahi çok heyecanlısınız. Hayret bu olay. Ben sizden önce hesaplıyorum ama ben söyleyip de koyamıyorum ki, yetişemiyorum.
Hadi.
Haydi.
<laughs>
8.
Sen koydun mu? <laughs> Hayret bir olaysınız ya.
Evet.
8. Aa, ben zaten koymuşum.
Sen zaten kapat. Bak gördün mü? Senin artık şansın kalmıyor. Senin bunlardan başka bir sayı yapman lazım. Mesela 3 kere 3 9 artı 2 11 demen lazım.
Doğru. Evet.
11'e koyman lazım senin. Veya 9 çarpı 2 18 demen lazım. 18'e koyman lazım. Anladın mı? 12'ye koydum.
Ah, sen koydun.
<laughs>
Aa, 8.
7'ye koydum.
Ah, bende var.
Bende de var.
Aa,
14'e koy.
nerede?
Aa, 14 doluymuş ya.
14.
14 dolu. Sen koydun mu?
Evet.
Aa, 11.
Ben koyamadım.
8'e koyabilirdim aslında.
Sen de kaç? 1,
Ben 8'e koyabilirdim mesela, bak şimdi.
11.
<laughs> Bağırmayın ya. Çok bağırınca da erken yapmıyorsunuz. Hayret bir olay. Berkay sizden daha heyecanlı valla.
1, 2, 3, 4. Ben de 4.
Aferin Berkay. Daha güzel oynuyorsun oğlum sen.
Hadi, hadi.
Tamam bir saniye.
Hadi al.
Geliyor. Oo.
Oh, 10.
10.
17 koydum ben.
10.
Siz düşünmeye devam edin. Yanlış koyarsanız bak bir tane de çıkartacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Ona göre.
Nerede? 9.
9.
13 koydun mu?
Evet.
Ben de koydum.
Vallahi tebrik. Siz tabii şimdi işin kolayına kaçıyorsunuz. Hemen
Baba ben de koydum.
Ama ben birinci 19.
hemen ama anne daha önce koydu kızım. Yani gerçekten burada bak kamera var. Kameradan bakıyoruz. Kolayına kaçıyorsunuz. Hemen topluyorsunuz. Ben de değişik hesaplar yapmaya çalışıyorum. 11'e koydum ben.
11.
Ben de vardı.
Sen bir dahakinde de sen koyarsın. Acele etme o kadar.
Sen çok kötü. Ne var?
8 <laughs>
11.
<laughs> 15.
1 5 5'e koydum
Ay yok, yanlış yaptım.
Ben koydum.
ben. Sen kaça koydun?
11.
Aa, 11 mi var burada? Tamam, tebrik ediyoruz.
9.
Ben de var.
Nasıl 9 ya?
Evet.
9.
9.
Toplayarak 9 mu?
Evet.
Bundan sonra ben de işin kolayına kaçacağım ya. Sizin gibi şey yapmayacağım.
Kaç kaç?
Hey.
7.
17.
17.
Ben birinci.
Ben birinci.
Aa.
Ben birinci.
Bakmam lazım kameradan. Aynı anda olmuş. O zaman şöyle, o dursun, ikinizinki de dursun. İkiniz arasında bir şey yapacağız.
Tamam.
Çıkan sayıyı ilk bir tane sayı bulan ama koymayacaksınız.
Ha.
İlk bulan söyleyen kazanacak, tamam mı? Onunki kalacak. Bu saylanmıyor, saylanmıyor, saylanmıyor.
14.
Bir saniye, dışarıya çıktı.
9. 8. 8.
<laughs> Elif'ciğim sen 17'den alır mısın canım? <laughs> 17. <laughs> Elif yavaş yavaş. Çok zevkliymiş oyun. Çok beğendik.
Berkay stres var.
Hadi bir daha. Geliyor. 3, 4, 4.
4.
Ah, bravo Elif. Tebrik ediyorum ben. Ben 4'ü söylüyorum ama oraya koymaya yetişemiyorum.
Evet. Ben de.
Geliyor şimdi, tamam. Nerede? Ver Elif. Berkay ver oğlum bir tanesini. Zarı ver Berkaycık. Zarı ver oğlum.
Al bakalım.
Geliyor. 12. 4. 4.
Nasıl?
Yani 2 kere 3 6.
Nasıl?
6 eksi 2 4.
Aferin sana Berkay. Ama Berkay koydu.
<laughs>
Ben görmedim.
10.
Ben görmedim.
Hayır, ben de görmedim.
Aa, olmaz ki ama böyle ya. 2, 3, 4 vardı orada.
Ben de
Görmedim.
Tamam, bu sayılıyor. Devam.
11. 15.
15.
Nerede 15? 15.
<laughs> Siz...
Ben koydum. Ben koydum.
<laughs> Lera ben yenisini atıyorum. <laughs> Sen daha hesabı yaptığın zaman ben yeniyi atıyordum. <laughs> Geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
9.
6.
Bakayım.
6.
Toplamı mı yaptın sadece?
Ama toplama.
İşin hep kolayına kaçıyorsun. Evet, sayıyoruz, sayıyoruz, sayıyoruz.
Oo, fu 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 fu.
6. Nerede 6? Berkay bozma ya. 6'ya koydum.
Nasıl yaptın?
5 eksi 3, 2.
A, yeni.
2 çarpı 3, 6. Olur mu yeneceğim? Daha öncekini söylüyorum ya.
Hayır.
Hayret bu olay.
Sen at şimdi, anne atsın. Daha Berkay atsın. Evet, Berkay atsın.
Ha, Berkay atıyor ama Berkay sonra bir de alıyor eline.
Evet.
6, 1, 1, 8. Koydum 8'e.
Sen koy.
Evet. <laughs> Siz düşünmeye devam edin. At babacığım at. Berkay buraya at. Berkay buraya at oğlum. Bu sefer geliyor.
At.
5, 1, 3. 3 kere 5, 15, 14. 16. 14 var. 14, 10, 16. 16'ya koydum ben. Ben size bak hesabı işlemi bile yapıyorum. 4 işlemi yapıyorum, size sonucunu söylüyorum. Siz sadece bulup yerine koyacaksınız.
1, 2, 3.
2 kere 3, 6, 7. 7 dolu bende. 6 dolu bende. 2 kere 3, 3, 9. 9. Tamam. 2 artı 1, 3. 3 kere 3, 9.
2.
<laughs>
Bye bye.
Kızım ben koyalı bir saat oldu. 2'yi kaldır onu. Kaldır onu lütfen bak ama haksızlık yok bak lütfen.
Hadi. 12.
3 kere 6 18. 18 eksi 6 12.
15.
Nasıl yaptın 15'i?
Aferin Elif.
Aa, bravo topladın tamam.
12'ye 3 ekledim, 15.
Evet.
Tamam. At bakalım bu sefer de siz atın. Dur düzelt düzelt olmaz o.
Bir daha. Bir.
15.
15.
Var mı 15 sende boşta mı?
Evet.
Vay tamam. Şanslısın o zaman. Hadi atın bakalım.
Sen at.
<laughs> Hiç kimse atmak istemiyor. Dur.
8.
9.
2.
<laughs> Ne kadar kolay oldu ya.
Ne? Nasıl yaptın?
Vay. 6 eksi 5 1. 3 eksi 1 2. Vallahi bravo Lara, tebrik ediyorum. İşi öğrendiniz ha. 8 yok. 4. 6 eksi 4 2. 2. 2 2 4. 2 2 daha 4. 6 eksi 4 2.
1, 2, 3, 4, 5,
Berkayçık,
Tamam. Ne
6 da.
Berkayçık.
oldu?
1, 2,
Ağzına alma. Ağzına mı aldı? Ha, anne de gelsin diyor. Tamam bitti, oyunumuz bitti. Dur oyunumuz bitti. Bir telefon kazanacağım Berkay, sakin ol.
Sen at.
Tamam ben atayım, fark etmez. Sizi hezimete uğratacağım, göreceksiniz. 11 yok. 9 yok. 3 3. 3'e koydum ben. Gördüğünüz gibi.
Ben de 3 yaptım.
Anlatmama gerek var mı 3'ün nasıl olduğunu?
Yok.
Hayır, hesap isteyen varsa hemen yapabilirim hesabını.
Hayır, baba biliyor musun, ben de öyle yapma.
Aa, yapacak mıydın? Bu sene mi yoksa 2021'de mi?
Ben aynısını yapıyorum.
<laughs> Bu hiç şansınız yok. Ben size söyleyeyim var ya. İsterseniz bakın şimdiden pes edebilirsiniz. Hiç beni uğraştırmayın.
Var, 10 var.
1. 1 de ben 1'e koyuncaya kadar 1 koydum.
Nasıl yaptın?
6 eksi 4 2. 2 eksi 1 1. <laughs> Hayal kırıklığı sizde değil mi? Niye olmadı? Dur. <laughs>
4.
Dördü nereden buldun arkadaş?
4 bende dolu. 4 doğru.
Dördü nereden buldun?
Ben söylemiyorum artık işlemi size çünkü hemen siz koyuyorsunuz.
Dördü nereden buldun?
Elif nasıl 4 nerede?
Kızım bak babacığım nasıl bulabilir 4'ü? Bak nasıl bulur? Hem de 1-2 yolu var 4'ü bulmanın.
Ha, anladım.
5 eksi 2 3. 3 artı 1 4. Bravo. Tebrik ediyorum Lera.
Birkaç.
Kaç tane kaldı kiminkinde? 1, 2, 3, 4, 5 tane var bende.
7.
7 tane var. O zaman son oyunu
Saymak istemiyorum. 1,
Neden
oynuyoruz.
1, 2, 3, 4, 5,
son?
<laughs>
6, 7, 8, 9, 11.
Ama çok oynadık ya, yeter. İyi tamam hadi.
Hadi. 6.
Wow, bravo. Tebrik ediyorum. Bana da 5 lazımmış. Nasıl burada 5 bulunurdu ki?
1, 2.
Aa, ben çok zorlanıyorum artık ya.
Ben de.
18. 18'e koydum.
18.
4 eksi 1 3. 3 kere 6 18.
Aferin.
Ay, bende ne kaldı? 13, 10, 5 kaldı. 13, 15. 5.
5.
5. Ben koydum.
Aa, olmaz ya.
Ben koydum.
5 anneler hayır.
Hayır, ben koydum.
Berkay diyorum.
Berkay.
Elif dedi önce.
Tamam.
Kesinlikle Elif dedi. Yani videoya bakmama bile gerek yok. Sesinden de belliydi. Bir de burada gördüm zaten direkt.
Tamam. 5.
5. Bu sefer ben koydum Lera. Yapma gözünü seveyim. Bakmak istiyor musun?
Evet.
Tamam gel bakalım. Tamam şöyle yapalım. Ver o zaman. Deminki Elif'le yaptığımız gibi.
Ama 5.
Tamam çıkar alacağız 5'i.
Ben açacağım.
Sen de koyuyorsun. Sen atacaksın bir şey.
Çünkü şu an ben hakemim.
Çıkandan ilk sayıyı söyleyen kazanacak. Diğeri geri alacak.
1.
9. 9. <laughs> Sen çıkartabilirsin canım. Heh, çok güzel. Tebrik ediyorum seni. Evet.
Sen gentleman
Bende bir 10 kaldı, bir de 13 kaldı. Hadi bakalım. Bir 10 kaldı, bir de 13 kaldı. Hadi bakalım.
7, 9, 9 нету. Значит, 7 отнять 2, 5. Beş.
5.
Beş.
5 tamam. Nasıl yaptım 5'i? 4 eksi 2, 2, 5. Elif senin de var aslında çok fazla daha. Sen de bulabilirsin.
Evet.
3, 4, 6.
Kaç yapacağım ben?
3,
13 yapacağım. O imkansız.
Дважды 3, 6, 3, 1, 7.
Buradan <laughs> 13 çıkmaz. 10 da çıkmaz. 8
3 отнять 2, 1.
6. Oho, bende bir şey çıkmıyor. İkiniz yarışıyoruz.
А, да, 1.
1.
Evet.
Nasıl yaptım 1 ya?
Nasıl?
3 eksi 2 1 1 1 2 2 eksi 1. Ana 1 nasıl yaptın?
3, 3 отнять 2. 1, 1 умножить на 1, 1.
3. Anlamadım ne dediğini Lara. Sen bizi uyutuyor musun?
3, 3,
Ne yapıyorsun?
Elif
3 eksi 2, 1.
1. Evet.
Sonra 1 çarpı 1 eşittir 1.
Aa, 1 çarpı 1 1. Bravo. Tebrik ediyorum.
Ne var, ne var, ne var?
Ne var?
12,
12.
Çok zor ya.
15, 17.
Bana hiçbir şey çıkmıyor.
17 у меня есть.
17.
Aferin Elif.
Ha, sen söyleyince bak Elif koydu. Vallahi bana bir 13 bir de 10 lazım. Allah'ım ne olursun ya Rabbim be.
Geçir çok. 12.
13, 14, 14, 13, 10 lazım. 10, 10.
14.
10, 10, 10, 10 dedim ben.
14, 14.
Hayır 10 dedim kızım ben.
Hayır.
Ya yine mi bakacağız ya? Yapmayın böyle Allah aşkına. Hayret bu olay ama ben demin de mesela ben kazanmıştım.
Evet. Hayır, ben koydum.
Hayır kızım kesinlikle ben koydum.
Hayır, ben koydum.
Gel tamam gel gene bakalım gel. Zaten böyle ucu ucuna ben önce yapıyorum.
Vermiyorum.
Aslında hepsinde de ben kazanmıştım. Siz bozdunuz benim şeyimi. Böyle, gördün değil mi böyle arkadaşlar? Foto finishle kazandım yani ve fotoğrafını çektim gösterdim. Lera ile Elif'e öyle ikna oldular.
Ne.
Şey gibi aynı futbolda var ya ne diyorlar ona? Var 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 diyorlar. Videodan inceleme yapıyorlar. Hadi. Ben de bana bir 13 lazım.
Sen kazandın.
13 lazım.
Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbim. Ey gör.
Ben zaten çoğusunu yapamıyorum artık. Buradan 13 çıkması imkansız.
16. 16.
Nasıl? 16 mı? Nasıl yaptın 16'yı ya?
Дважды 3, 6.
Evet.
А, да.
<laughs> Dur dur. 16'dan başka bir tane daha çıkaracaksın.
Yok.
Tabii.
İstediğin bir tanesini çıkartabilirsin. Fark etmez.
Evet.
Biri mi çıkarttın?
А, yok.
Çok yanlış çıkaracaktın.
Yok, yok. 17.
Tamam. <laughs> Elif gördün mü bak. Belki ben de öyle bir yanlış koyarım.
8,
13. Ana. <laughs> Vallahi sen koydun bu sefer.
13. Ben koydum.
Tebrik ediyorum. Ne güzel 13'ü bulmuştum ya. Tüh.
13 mü?
Nasıl buldum ben 13'ü ya? Ha 3 kere, pardon 3 kere 5 15, 15 eksi 2 13. Hayır annen koydu ya daha önce. Ben yeşili bundan çıkartıncaya kadar sen koydun. Tebrik ediyorum. Evet. At bakalım Elif. Oo, <laughs> buradan 15 imkansız.
15.
Aferin.
Aferin.
13. Ve biter.
Nasıl?
Ve biter, ve biter, ve
Nasıl 13?
Nasıl 13?
biter, ve biter, ve biter, ve biter, ve biter, ve biter.
Nasıl 13?
6. Nasıl 13?
Siz bunu düşünmeye devam edin. Ben sizi böyle bekleyeyim.
Baba ama gerçekten söyle nasıl yap?
Tamam. Tamam, siz bulunca bitecek olay. Hadi bakalım. Arayın, düşünün, bulun. Nasıl yaptım ben bunu?
13. 13. Трижды 2, 6. 6 плюс 5.
3 kere 5.
15.
15.
Ama 2'yi kullanmadın.
Kullan işte.
15 отнять 2, 13.
Aa,
<laughs> Aa, çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Zaten hayır, aslında çok güzeldi ama sonucu baştan belli olan bir oyundu.
çok kötü bir oyun.
Çünkü böyle oyunları hep ben kazanıyorum. Çok zevkli bir oyundu. Tavsiye ediyorum hepinize. Ben nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bakarsınız videolarda acaba bunu nereden aldık, ben de çok merak ettim. Ve size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama burada bakmayın, 3 yaş ve üstü dediğine bakmayın. Yani en azından bir 4 işlemi hızlı bir şekilde yapabilecek yaşta olmak lazım. Yani 6 yaş ve üzerinde olmak lazım. Hatta 7 yaş ve üzerinde olmak lazım. Tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum ve yeni bir telefon bekliyorum sizden. Ben size modelini seçerim, siz de alırsınız. Berkay'ın oyuncak telefonlardan bir tanesini getirmeyin de bakalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bir çay içeyim, kahve içeyim. Bu iki arkadaşın da ki morallerinin yerine gelmesini bekleyelim. Onlar şimdi yıkıntıya uğradılar. Berkay, bu senin yüzünden oldu. Zorla açtırdın bize bu oyuncağı. <laughs> Çok güzeldi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Bir öpücük gönder Berkay.
Bye bye.
Bay bay. Ah, aferin benim oğluma.
Bye.